Saadet Partisi genişletilmiş İl Divan toplantısında konuşan Saadet Partisi Samsun İl Başkanı Salih Şen, son bir yılda yapılan teşkilat çalışmalarını değerlendirdi.
Çalışmalarını, bu çalışmaların içerisinde zaman zaman bizler de bulunduk. Ülkenin değişik şehirlerinde, ilçelerinde, beldelerinde sizlerle beraber olduk. Bu çalışmalarımızın neticesinde çok şükür elhamdülillah muhalefet partilerinin en fazla üye yapan partisi durumuna geldik. Elhamdülillah inşallah bu ivme giderek artarak devam edecek. Tabii Samsunluya Samsun'u anlatmak abesle iştigal olur ama Samsun önemli bir şehir. Yani ben bunu her defasında hem genel merkezde hem başka gittiğim illerde ifade etmeye çalışıyorum. Gerçekten Samsun çok önemli bir şehir. Bu önemli şehrin bir şansı var. Saadet Partisi ve Milli Görüş kadroları burada inşallah milkolarıyla, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla, teşkilatlarının bütünüyle beraber sahada çalışıyorlar. Bir dert, bir sıkıntı olduğu zaman kapımız herkese açık. Gün boyu o dertleri dinleyip vekilimiz vasıtasıyla, grubumuz vasıtasıyla, ulaşabileceğimiz siyasiler vasıtasıyla çare olmaya, çözüm bulmaya çalışıyoruz.